Herkese yeniden merhabalar. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Duygu. Bugün sizlere güzel bir haberim var ve bu haberi paylaşmak için bu videoyu çekiyorum. Aslında iki tane haberim var diyebilirim. Bunlardan ilki artık yaptıklarımın çoğunu satın alabileceğiniz bir Instagram hesabım var. Duygu's DIY Shop ya da ben artık bu kelimeyi Türkçeleştirdim. Duygu's DIY Shop adı altında açtığım Instagram hesabımdan yaptıklarımın hepsini olmasa da bazılarını satın alabileceksiniz. Ben yine size yaptığım projelerin, yani daha doğrusu sattığım şeylerin nasıl yapıldığını göstereceğim. Çünkü benim bu kanalı açma sebebim bu. Yani sizlere bir şeyleri göstermek, pahalı olan şeyleri daha ucuza mal edebilmek. O yüzden yine nasıl yapıldığını göstermeye devam edeceğim. Ama bazen benim çok kolay bulduğum şeyleri siz zor bulabiliyorsunuz. O yüzden de sizden çok fazla istek alıyorum. Ne olur Duygu abla satar mısın diye. O yüzden yaptığım şeylerin bazılarını satmaya karar verdim. Hazır yaz tatili de yaklaşıyorken, vaktim varken sizin bu isteğinize de cevap vermek istedim. Peki gelelim ikinci haberimize. Dedim ki hayat paylaştıkça güzeldir ve o yüzden bir çekiliş yapmaya karar verdim. Sürekli yapıyorum, sürekli üretiyorum. Artık evde bir sürü şeyim var ve neden bunları size vermiyorum diye düşündüm. Ve sizin için şöyle bir çanta hazırladım. Ben buna Duygu'nun ıvır zıvır çantası dedim. Üzerindeki baskıları ben yaptım bu bez çantanın ve bu bez çantanın içi dolu. Peki bu bez çantanın içinde neler var? Hemen bakıyoruz şimdi sizinle. Daha önce yaptığım projelerden ürünler var. İlk yaptığım projelerden biri olan bir defter. Kraft kağıdına bir defter süslemiştim biliyorsunuz. Bu defteri size hediye ediyorum çantayla birlikte. Şu örgüyle yaptığım kalemlik. Bu kalemi de yine size hediye edeceğim çantayla birlikte. Bunun dışında şöyle bir Miyuki bileklik. Arkadaşlık bilekliği. Bunu da yine geçenlerde göstermiştim size nasıl yapıldığını. Şöyle bir arkadaşlık bilekliği hediye ediyorum. Bunun dışında bir choker'ım var. Çok trend biliyorsunuz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunun dışında 2 adet keçe broşum var. Şöyle kaktüs ve dondurma şeklinde. Bunları da size hediye ediyorum. Ve bunun dışında hama broşlarım var. Şöyle bir patates cipsi şeklinde. Şöyle bir tilkim var. Bir de şöyle bir message. <laughs> Mesajım var. Bunları da size hediye edeceğim. Dediğim gibi bu çantanın içi ıvır zıvır dolu. Umarım beğenirsiniz. Peki bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken şeyler neler? Aslında çok basit. 3 adımda bu çekilişe katılabilirsiniz. İlk olarak kanalıma abone olmanız gerekiyor.
İkinci adım, beni Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Üçüncü adımsa bu ıvır zıvır çantası neden sizin olmalı? İsterseniz bu videonun altına yorum olarak, isterseniz Instagram'daki görselin altına yorum olarak bırakmanız yeterli. Çekiliş süresi 2 hafta, 2 hafta sonra kazananı açıklayacağım. Belki bu 2 hafta içerisinde yaptığım yeni şeylerden de çantamın içine ekleyebilirim. Bu da size sürpriz olur diye düşünüyorum. Evet, umarım çekiliş fikrimi beğenmişsinizdir. O yüzden hemen katılımınızı bekliyorum. Dediğim gibi 3 adımda bu çekilişe katılmanız mümkün. Çekilişimiz 2 hafta sürecek. 2 hafta sonunda kazananı açıklayacağım. Hadi o zaman ne duruyorsunuz? Çekilişe katılın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşçakalın.